Gel Porsuk sen de. Bugün Perşembe akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum Nuray ablama vermiş olduğu mama için. İki kardeş onlar. Güzel oynuyorlar. Buraya kadar taksiyle geldim. Çuval da sırtımda. Şimdi karşıya kadar gideceğiz bakalım. Ta karşı tepeye kadar beraber. Hadi arkadaşlar hep beraber karşı tepeye gidelim. Bugün Perşembe akşamüstü. Bu da ormanın iç kısmındaki arkadaşlarım. Burada on yedi tane var. Nuray ablama çok teşekkür ediyorum. Kendisi çok sevdiğim ve saydığım bir büyüğümdür. O da yıllardır mama yardımı yapar. Mamam da bitmek üzereydi. Sağ olsun bize mama gönderdi. Ye anneciğim ye. Çok iyi oldu. Mama sıkıntımız var. Bugün Tuncay abinin verdiği ekmeklerden de getirdim yine. Pideydi onlar. Tuncay abinin verdiği gene. Sağ olsun. Pideciden, fırıncıdan. Çok teşekkür ediyorum Nuray ablama ve Tuncay abime pideler için. Burası da ormanın iç kısmındaki arkadaşlar. Karşı tepeler var. Onun öbür tarafları Türközü, İmrahor ve Mamak diye geçiyor. Mamayı karıştırdım gene. Sütlü ekmeklerle pidelerden de getirdim. Buradaki arkadaşlarım için yeterli. Kalan mamayı da biraz daha mama var. Aşağıda yuvanın içine döküyorum. Şurada bir yuvamız var. Eskiden yavrular yaşardı. Şurada, şurada aşağıda bir çeşme var. Ondan az az su akıyor. Orada bir yuva yapmıştım. Oraya şimdi kalan mamayı da oraya döküyorum. Arkadaşlar da içeri girip girip toprağın içinde mağara gibi yiyebiliyorlar. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Buradaki arkadaşlarımın hepsi kısır küpeli, hep böyle mavi yeşil küpeleri var. Yıllarca uğraştık onları kısırlaştırmak için. Çok ciddi paralar da harcadık.
Ama tek şu anne, karşıdan misafir anne. O gelip gidiyor, yemeğini yiyor. Onun on tane çocuğunu Mühye barınağına götürdük. Durumları iyi. Kaloriferli iki odada duruyorlar. Mamaları ve suları sürekli de var. O annenin kısırlaşması lazım ama elimiz kolumuz bağlı. Ne para var ne de buraya gelen bir ekip. Para olsa ekip var da özel ekipler geliyorlar. Ama şu an zaten mama sıkıntım varken bir de onlar için para çıkarılmaz. Kimseden de isteyemem zaten. Afiyet olsun arkadaşlar. Afiyet olsun. Doyurun bakayım karnınızı. Siz ne? Ha, orada da pideler var. Tamam. Pideler hep böyle hani şey böyle kebapçı pideleri. Üzerlerinde kızar, et met kokuları var. O yüzden bayılıyorlar onlar öyle yemeğe. Sağ olsun Tuncay abi de ara sıra getiriyor böyle, bize veriyor. Ben de buraya getiriyorum. Değişiklik oluyor onlar için de. Burası oldukça büyük bir alan. Burası parkta değil, ormaniyenin alanı. Gelen yok, giden yok. Şu karşı tepelerdeler. Mamam çok olsa aslında oraya götürmeyi düşünüyorum. Oraya da mamaları koymayı düşünüyorum. Çünkü oraları daha güvenli. Çünkü bu yaşadıkları alandan onlar yukarı doğru bir kilometre yukarı gidip parka yakın gidebiliyorlar. Parka yaklaştığında orada insanlar hemen şikayet ediyorlar. Biliyorlar ki bunlara kolay zulmedebiliyorlar. O yüzden şikayet ediyorlar. Ama oraya içki içmeye gelen, bira şişelerini oraya çevreye atanları şikayet edemiyorlar. Yazık, bu gariban köpekleri şikayet ediyorlar sürekli. Gene gelirken gördüm, yol kenarına bira şişelerini atmışlar gitmişler. Afiyet olsun bakayım arkadaşlar. Nuray ablanıza teşekkür edersiniz, tamam mı? Bugün Perşembe. Akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum Nuray ablama vermiş olduğu mama için. Onunla şimdi arkadaşlarımı besliyorum. Bu üç bölgede besleme yapacağım. Bir de ormanın iç kısmına gideceğim.
Şuradan başlayayım. Kaşlı kız afiyet olsun. Doyur karnına bakayım. Tamam lütfen. Sularını da getirdim, tazeledim. Güzelce yiyin bakayım arkadaşlar. Doyurun karnınızı. Burası ilk grup. Ayağını sokma kızım. Ayağını sokma. Afiyet olsun saçıkının. Afiyet olsun sürmeli. Ye sen, ye, ye. Arkadaşlar ne oluyor orada, sınıfın arkasını kaynatıyorsunuz öyle ya. Küçükler niye yemek yemeyip de siz oyuna başladınız? Hemen. Değerli yüz verme onlara ya. Yemek yesinler ilk önce. Bak herkes yemeğini yiyor burada. Afiyet olsun Tarçın Hanım. Yemeğinizi yiyin lütfen ya küçükler. Sizin yanınızda bir tane daha, ikisi de şurada. üçe beş tamam. Canlının hep küçükleri yaramaz. Dur üstüme atlama bak düşüyordu elimden. Dur. Allah'ım yaramaz şuna bak ya. Isırıyor. Yırtıyor şeyleri. Zaten ikinci el bit pazarından alıyorum bunları. Ulus'tan. Tamam öyle efendice yiyin bakalım.
Tamam, yiyin hadi siz de. Siz de Salkım Hanım'la birlikte yiyin. Hadi bitir onları, bitir. Bitir. Sürmeli yedi, kalanlarını da sen ye.